Evet sevgili dostlar. Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Dostlarım sabah saat yine 7. Bugün çok güzel bir hava var. Şöyle açık. Ne sıcak ne soğuk. Çok güzel bir hava var. Rüzgar da yok dostlar. Bugün mavi boncuklu Arap'ımızın günü. Şöyle şu yavrumuz. Bu sabah onu tek atacağım dostlar. Şöyle önden onu size göstermek istedim. Bakın dumanlımız da burada. Şöyle mavi boncuklu Arap'ımızı alalım. Bismillah. Gel bakalım evlat. Bakalım yavrumuz neler yapacak dostlar. Gitgide üstüne koyan, güzelleşen bir yavrumuz. Hedef ayak basmadı. Aferin. Hapşuracak gibi oldum. Hedef ayak basmadı. Kuşumuz kalktı dostlar. Bakalım ne kadar uçacak. Hava dediğim gibi çok güzel. Önümüzde fena değil. Çok fazla kapalı değil kamyonlarla. Uçuma müsait bir ortam var. Güzel bir ortam var. Bakalım yavrumuz bize neler izletecek. Kanalımıza yeni dahil olan arkadaşlar varsa yavrumuz yeni başlayan bir yavru. Yeni teke düşen bir yavru. Dumanlıyla beraber. Arap'ımız biraz ısınsın. Ben size bu arada şuradaki yavrularımızı göstereyim dostlar. Bunlar ikinci ağız yavrular. Bunların da ufak ufak uçumlarına başladık. Şöyle yakından göstermiş olayım size. Bu elle büyüttüğümüz mavi. Şu kırmızı boncuklu Arap ilk ağızlardan. Şu da yeşil boncuk Arap. O da ilk ağızlardan dostlar. Şöyle yukarıda da bir tane yavrumuz var. Bunları da böyle size göstermek istedim dostlar. Kuşumuz biraz kanadını ısıtsın. Bakın burada. Biraz ısınsın. Birazdan altına kuş açacağım dostlarım. Videomu öyle tekrardan açacağım. Aferin. Tekrar mı giriyorsun? Yok. Dostlarım kuşumuzu kaldıralı tam 15 dakika oldu. Aferin. Şimdilik iki tane kuş açtım altına. Birazdan duruma göre yerdeki kuş sayısını çoğaltırım. Şimdi bir iki taneyle uçumuna devam etsin. Bakalım ne yapacak. Çok fazla uçuma verirse altını biraz daha kalabalıklaştıracağız duruma göre. Hayvanın havadaki durumlarına göre bakacağız dostlarım. Yavrumuz hazır bir yavru değil. Kendini yapmakta olan bir yavru. Gün geçtikçe de güzelleşen bir yavru. Şu an 15 dakikadır havada. Şimdi videomu durduracağım. Geldikçe hareketlerini yakalamaya çalışacağım dostlar. Bakalım yine geldi mi? Aferin sana.
Aferin. Maşallah. Maşallah. Tekrar videomu açacağım dostlarım. Geldi. Aferin. Birazdan tekrar gelecektir dostlar. Aferin sana. Dostlarım yerdeki kuş sayısını şöyle kaç tane yapmışız? 6 yaptım. Yani kuşumuz geldikçe bakalım dönecek mi yine? Şuradan geliyor bakın. Aferin sana. Kuşumuz girdikçe videomu açacağım dostlarım. Tüh. Yani kuşumuz bir çalışma daha yaptı ama geç yakaladım dostlar. Bu arkadan geldi, sacın arkasından görmedim. Yine tabanını yakalayamadım ya. Aferin sana. Yine güzel bir çalışma yaptı. Yine şuradan geldi, yakalayamadım dostlar. Aslında şu karşıdan gelse çok rahat çekeceğim. Bazen oradan geliyor, bazen sacın arkasından geliyor. Şu anda kuşumuzu kaldıralı tam 35 dakika oldu. Bakalım bugün ne kadar kanat sallayacak. Gireceğim mi oğlum? Yok. Kuşumuz girdikçe tekrar videomu açacağım. Şuradaki minibüs gidiyor dostlar. İyi oldu. Önümüz bir tık daha açıldı. İnşallah şöyle karşıdan gelir de çalışmalarını rahat yakalarım. Aferin. Şuradaki kamyon da gitti dostlarım. Şu an çok güzel oldu. Önümüz açıldı. Biraz gürültü patırtılar var. Çalışmalar başladığından dolayı. Ona da yapacak bir şey yok. Kuşumuz 40 dakikadır havada. Yine bakın patırtı oldu. Dediğim gibi ona yapacak bir şey yok. Geldikçe tekrar videomu açacağım. Aferin sana. Yine başını yakalayamadım dostlar. Hayırlı işler abi, sağ ol. Şimdi şuraya ufak bir araç geldi. Ben bilerek denk geldikçe ufak araçları çektiriyorum ki oraya kamyon çekmesin diye dostlar. Ufak araçtan sıkıntı yok. Gayet iyi. Kuşumuz yine girdi. Başını yakalayamadım. Tabanını yakalayamadım sanırım. Yine yakalayamadım ya. Şöyle birkaç tane daha eşhane açtım. Şu an 6 tane kuş var yerde. Birkaç tane daha birazdan çıkacak. Aferin sana.
Yine tabanını yakalayamadım ya. Bakın şöyle ufak yavrular da çıkıyor. Bu eşhaneden geri gitti. <laughs> Geçin bakayım siz hedefe doğru. Geçin bakayım hedefe doğru. Geç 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 geç. Biraz şöyle hedefe doğru geç. Geç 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 geç. Tamam. Şu boz dişi de çıkmak için kuduruyor ama onu çıkarırsam uçacak dostlar. Uçacak, Arap'ı da bozacak havada. Kanat kanada verecekler. Hiç gerek yok. Şimdilik çıkarmayacağım onu. Birazdan duruma göre çıkarabilirim. Şu yavruyu da dışarı alalım ya. Lan fındık. Gel bakayım. Gel gel gel. Gel bakalım fındık. Bunun kardeşi çıktı kendi. Eşhanenin kapağını açınca. Bu da dışarı eşhaneden çıktı da dışarı çıkmadı. Git bakalım. Aferin. Daha küçük yavrular dostlar. Dışarı yeni çıkarıyorum bunları. Yeni yeni dışarı çıkarıyorum. Arap'ımız nerede? Burada. Geldikçe tekrar videomu açacağım. Vay arkadaş ya. Ya birden geliyor, yakalayamıyorum. Yine zor yakaladım ya. Tam yakalayamadım gelişini. Yani şu anda kalkalı tam 50 dakika oldu dostlar. Bakalım saatini geçeceği belli. Ne kadar uçacak hep beraber göreceğiz. Geldi. Geldi. Aferin. Girdikçe tekrar açacağım. Yok ya, bugün hiç yakalayamadım dostlar çalışmalarını. Vallahi kusura bakmayın, hep sonradan yakalıyorum. Birden geliyor. Şu açıktan gelse rahatça yakalayacağım. Ben en iyisi yerimi değiştireyim. Şöyle şu tarafa geçeceğim. Şu tarafa geçeceğim. Başka türlü yakalayamıyorum hayvanı. Evet. Açımı bir tık değiştirdim dostlar. Şöyle bu açıya geçtim. Buradan daha güzel çekeceğimi düşünüyorum. Hep kaçırdım çalışmalarını. Hiç çekemediklerim de oldu. Sonradan yakaladıklarım da oldu. Altını da biraz kalabalıklaştırdım. Miski de yumurtaya kovalıyor. Dişi. Evet, yavrumuz şurada, bakalım girecek mi? Geliyor. Aferin sana. Aferin maşallah. İnme niyetinde gibi. Yerdekiler de pırıltı oldu. Yeri kalabalıklaştırdık tabi. İnebilir şimdi. Ama insin, hiç sıkıntı değil. Tekrar videomu açacağım dostlar.
Evet, inmeye zorluyor dostlar. İneceğim mi oğlum? Aferin. Yer biraz fazla kalabalık oldu. Biraz da vaktim kısıtlı olduğundan dolayı böyle yapıyorum dostlar. Şu an tam bir saat oldu. Tam bir saattir havada. Yeterli. Hafta içi 1 saat, 1,5 saat uçsa bizim için kafi. Tabii hafta içi hafta sonu farklı ayarlayamayız ama en azından böyle altını falan kalabalık tutuyorum yani. O şekilde. Hafta sonu daha geniş vakit olduğu için sıkıntı yok. Geçin biraz ortaya. Geçin biraz ortaya. Geç, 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 geç. Geç, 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 geç. Hedefte kuş yok ya. Oğlum bir sürü kuş var, hiçbiriniz hedefte değilsiniz lan. Orada patladı. Geçin bakayım. Bu da yeni yavrulardan dumanlı. Şu an tekli olan dumanlının kardeşi dostlar. Bir kardeşi daha var, onu da göstereyim size. Bakın çakmaklı şurada. Bunları da ufak ufak dışarı almaya başladım. Daha küçükler tabii. Herhangi bir hedef eğitimlerine başlamadık. Bu da çakmak. Pişt. Ne? Böyle. Daha küçükler etrafı görsünler, taşa toprağa vursunlar diye çıkarıyorum. Bir 10 güne kadar kanat güçlendirmeye başlarız bunların da. İnşallah bunların da başına bir iş gelmeden onları da izleriz. Çok merakla beklediğim, sevdiğim kuşlar dostlar. Tamam, daha pırıltı olmayın. Daha pırıltı olmayın. Arap'ımız yine bir patırtı geldi. Şimdi kuşumuz girdikçe yakalamaya çalışacağım dostlarım. Geldi. Aferin sana, aferin. Bayağı bir inme niyetine girdi. Ya oğlum siz ne arıyorsunuz ya? Şunlardan içeri girmek isteyenleri ben alayım içeri. Gel. Şu dişi Arap sahte yumurtaya yatıyor. Geç. Geç bakayım. Geç sahte yumurtana yat. Geldi yine. Aferin sana. İncen mi evlat? Aferin sana. Aferin maşallah. İnmeye zorluyor. Baya baya inmeye zorluyor. Şimdi şu eşhaneleri kapatayım. Kimse birbirinin eşhanesine girmesin. Heh. Birbirlerinin eşhanelerine dalıyorlar. Önlem almazsam. Siz de mi girmek istiyorsunuz? Girin. Girin. Gir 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 gir. Gir bakayım. Rahat bırakmıyor ki dişiyi. Siz geçin bakayım. İçeride kalın biraz. Siz hedefe doğru. Hadi bakalım.
Hadi biraz ortaya geç. Arap'ımız burada. Hadi biraz ortaya. Aferin. Geçin hedefe doğru. Geldi. Ya çok böyle pırıltı olsunlar istemiyorum da düzgün durmuyorlar ki. İnce herhalde. Çok pırıltı oldu. Tamam. Aferin sana oğlum. Aferin. Gayet yeterli bir uçum oldu. 1 saat 10 dakika. 1 saat 10 dakika havada kaldı yavrumuz. Şöyle. Bakın. Bu durumda ağzı da açık. Oğlum. Aferin sana. Bu birkaç gündür de yayılmadı. Biraz bırakayım yayılsın. Böyle maşallahınızı esirgemeyin dostlarım. Daha da güzelleşecek. Dediğim gibi yeni başlayan bir yavru. Gün geçtikçe üstüne koyacaktır. Videomu da ufak ufak sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.